بشنویم نی چون شکایت می‌کند، از جدایی‌ها حکایت می‌کند. کز نیستان تا مرا ببریده‌اند، در نفیرم مرد و زن نالیده‌اند. Evet, kamışlıktan, yani huzur-u ilahiden beni kopardıklarından, kestiklerinden beri feryadımda, feryadımda, feryadımın içinde yorum artırabiliriz. Kadın erkek ağladı. Yani ben o macerayı anlatırken biz bir zamanlar Bezmi Elest'teydik. Orada yaratıcı bizi muhatap aldı, bize söyledi, sordu, biz de cevap verdik. Şimdi de inşallah hayır amelle dünyayı geçireceğiz. Kur'an-ı Kerim'de vaat ettiği gibi buluşma dünyası. Ben bunları anlatırken beni dinleyen kadın erkekler de hislendiler, duygulandılar ve ağladılar diye başlıyor.